Arkadaşlar merhaba, bugün YKS kanalları hakkında konuşacağım. Derece yapmış ve şu an YouTube sayfası olan arkadaşlar hakkında konuşacağım. Arkadaşlar bunların alayı hayal satıyor, alayı. Bunlara inanmayın. Eğer bunlara inanırsanız sınavı kaybedersiniz hala. Yani bunlar hayal satıyor. Bunların çoğu, yani çoğu demeyeyim, hatta hepsi kurs almış veya fen lisesi mezunları. Yani ben fen lisesi mezunu değilim mesela. Yani çoğu herkes öyle yani bence. Ama bunlar hayal satıyor işte. Yok şu denemeyi çöz, yok bu denemeyi çöz. Bunların hepsi kurs almış, derece yapmış. Sonra YouTube kanalı açıyor. Sizden para kazanmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunlara inanmayın sakın. Bunu söyleyeceğim. İkinci olarak da bir de rehberlik kanalları var. Onlar da hayal satıyor hepsi. Bunlara inanmayın. Geçenki videoda bazı arkadaşlar söylemiş. Konuları falan nereden bitirelim diye. Arkadaşlar ben onlara söylemiyorum asla. Onlara iyi hocalar var yani. Onlara söylemiyorum asla.